Biliyor musunuz? Siz Belfast'tan buraya geldiğinizde sevinmiştim. Polislikten bıkmıştım, yozlaşmadan usanmıştım. Burayı temizlemeye dair konuşma yaptığınızda içim içime sığmamıştı. Öte yana bakmak şeytanın işi demiştiniz.
Ben öte yana bakmıyorum Çavuş Moss. Bugün olanlara doğrudan bakıyorum ve gördüğüm şeyden memnunum.
Böyle olmak zorunda değil Kimber.
Bunlar için çok geç. Yutabileceğinden büyük lokma ısırdın pislik. Şimdi bu bok çukurunu ele geçireceğiz.
Pekala. Silahlar konuşacak. Bırakalım konuşsun o zaman.
Çavuş Thorne, göreve hazır efendim.
Silahımız olmadığını mı sanmıştın yoksa?
Açılın.
Ne yapıyorsun?
Buraya tarafsız bölge demiyor muydunuz?
Eda!
Kes sesini de dinle.
Delirdin mi?
Kes sesini dedim. Birçoğunuz Fransa'daydı. Bundan sonra ne olacağını bilirsiniz. Evet, kardeşlerim ve kocam burada ama sizlerin de bekleyenleriniz var. Hazırlık olsun diye siyah giydim. Bana bakmanızı istiyorum. Hepinizin bakmasını istiyorum. Kimler siyahlara bürünecek? Onları düşünün. Hemen şimdi düşünün. İsterseniz savaşın. Ama ne bu bebek buradan gidiyor, ne de ben.
Bence haklı. Neden hepiniz öylesiniz ki? Buna sebep olanlar ölsün.
Ateş etmeyin! Eda uzaklaş! Ateş etmeyin! Silahları doğrultun! Yapmayın çocuklar! Yapmayın! Hemen uzak!